Taşıyoruz. Tasarım, Ar-Ge ve teknolojiyle Türkiye'nin katma değerini taşıyoruz. Ellerimizle, yüreğimizle, aklımızla taşıyoruz. Tek bir vidadan otobüse, motordan lastiğe, traktörden otomobile, her geçen gün, her kalemde daha çok üretiyor, kalitemizle sanayinin yükünü taşıyoruz. Türkiye'ye duyduğumuz sevgiyi kalbimizde taşıyoruz. Gelişmiş üstün Ar-Ge teknolojimizle, yüksek endüstri kapasitemizle ülkemizin umudunu taşıyoruz. Türkiye'nin büyüyen ekonomisini, nitelikli iş gücünü, istihdamın sorumluluğunu taşıyoruz. İhracatın değişmez şampiyonu olarak Türkiye markasını dünyaya taşıyoruz. Her geçen yıl hedeflerimizi daha da yukarı taşıyoruz.
Gücümüz ve potansiyelimizle ülkemizi 2023 vizyonuna taşıyoruz. Bu filmi izlediğiniz 4 dakikalık süre boyunca Türkiye'nin lider endüstrisi otomotiv 10 araç üretti, 7'sini ihraç etti. Ana ve tedarik sanayisiyle yalnızca 4 dakikada 195 bin dolarlık ihracat geliri elde etti. Türk otomotiv endüstrisi üretmeye, değer yaratmaya ve ülkemizi geleceğe taşımaya devam edecek. Türkiye, gücünü ve potansiyelini keşfet.